şu an TikTok takipçi ilisi yapacağımız hesaba da geldik. Gördüğünüz gibi 413 takipçisi var. Şimdi takipçiyi çok hızlı bir şekilde artıracağız arkadaşlar. Evet şu an 413 takipçimiz var arkadaşlar. Şöyle bir F5 atıyorum. Gördüğünüz gibi 540 takipçi olduk bile takipçimiz anlık olarak artıyor. 541 oldu şimdi de. Tekrardan F5 atıyorum. 543 oldu arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar herkese bu videoda sizlere TikTok takipçi list yapabileceğiniz çok sağlam bir site göstereceğim. Bu göstereceğim sitede mantık arkadaşlar şu şekilde siteye giriyorsunuz. Normal sıradan bilgilerle kayıt olup giriş yapıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar başkalarını takip ediyorsunuz. Videolar izliyorsunuz. Görevler yapıyorsunuz. Puanınız birikiyor. O puanı bakiyeye çevirip market bölümüne geçiyorsunuz arkadaşlar. Profil linkinizle TikTok takipçi siparişi edebiliyorsunuz. Yani böylece ücretsiz ve şifresiz bir şekilde de TikTok takipçi satın almış oluyorsunuz arkadaşlar. İsteyen olursa uğraşmak istemeyen falan bakiye ekleyip direkt anlık da satın alabiliyor. Zaten bu sitede sadece TikTok takipçi ilesi değil, Instagram takipçi ilesi yapabilirsiniz, YouTube abone ilisi yapabilirsiniz ve birçok platformun takipçi yapabilirsiniz. Şimdi ben sizlere her şeyi detaylı şekilde göstereceğim. E, aynı şekilde bir hesaba da uygulayacağız zaten takipçinin artışını da göstereceğim. Sizler de yapabilirsiniz bu yöntemi videoya başlamadan önce son videolarımda görüyorsunuz dikkatiniz çekecek videolar sonu da izleyebilirsiniz Örneğin buradaki videoda arkadaşlar tek video içerisinde 500 bin takipçi atmışız Instagram takipçisi o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim şu an TikTok takipçi ile yapacağımız hesaba da geldik gördüğünüz gibi 413 takipçisi var şimdi takipçiyi çok hızlı bir şekilde artıracağız arkadaşlar ve şimdi de TikTok takipçi artırma işlemlerini yapacağımız siteye geldik ben bu sitenin linkini açıklama ekleyeceğim oradan direkt giriş yapabilirsiniz şu an gördüğünüz gibi çevrim içi üyeler üye sayısı arkadaşlar 270 e, 270 kişi şu an e, bir kısmı para kazanıyor, bir kısmı abone kazanıyor, bir kısmı takipçi kazanıyor, bir kısmı beğeni. Yani bu sitede birçok şey yapılabiliyor arkadaşlar. Hatta burada da ödeme kanıtları bölümü var. İsteyen inceleyebilir. İsteyen bu siteden para kazanıp e, hesabına da çekebiliyor. İsteyen tamamen gerçek YouTube abone ve izleme kazanabiliyor. Ama amacımız e, TikTok takipçi ilesi olduğu için ben bu videoda sizlere TikTok bölümünü göstereceğim. Evet burada kayıt ol bölüm var. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı, e-posta, şifre, sıradan bilgilerle kayıt olabilirsiniz kolayca. Ben şu an kayıtlı olduğum için direkt giriş yapıyorum. Evet şu an siteye de giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 milyon 81 bin jetonumuz var. Burada jeton her şey demek. Jetonu bakiyeye de çevirebiliyorsunuz. Direkt organik abone izlemeler, takipçiler de kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, jeton nasıl kazanılır ücretsiz şekilde hemen göstereyim. Youtube abone ol bölümüne geldik mesela. Herhangi bir kanal seçiyoruz. Evet, örneğin bu kanala abone olduk arkadaşlar. 2-3 saniye bekliyoruz. Daha sonra böyle çarpıya basıyoruz. Ve başarılı. 89 jeton aldınız. Bu kadar kolay işte. Burada manuel video izleme bölümleri de var gördüğünüz gibi. Hatta burada YouTube otomatik video var. Buradan direkt siteyi açık tutarak da puan kazanabiliyorsunuz ya da izlediğin kadar kazan falan. Burada da 44 tane aktif görev var. Bu görevleri yaparak da sağlam jeton kazanabilirsiniz. Diyelim jetonları kazandınız. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Burada jetonu bakiyeye dönüştür var. Buradan jetonu bakiyeye dönüştürebilirsiniz arkadaşlar. Eğer toplarsanız çeviriyorsunuz işte arkadaşlar. Örneğin 200 bin jeton çevirdim şu an. Evet, gördüğünüz gibi 44 TL 42 kuruş bakiyem oldu. İsteyen olursa e, bu şekilde bakiyeyi kazanabilir. İsteyen olursa direkt bakiye yükle bölümünden Paymax pay güvencesiyle bakiye yükleme yapar anlık şekilde geçiyor zaten bakiyesi hesaba. Diyelim bakiye sorunu hallettiniz. Daha sonra market bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Burada ister instagram takipçi servisleri ister. Burada istediğiniz tüm servisler var. Takipçi ilesi, beğeni ilesi, izlenme ilesi, yorum ilesi, instagram ya da tiktok ya da youtube. Dediğim gibi bizim amacımız tiktok olduğu için şu an tiktok bölümüne geliyoruz. Evet. Evet burada notlar ve açıklamalar falan da var arkadaşlar gördüğünüz gibi e, siparişiniz işleme alınmışken takipçi gönderimi tamamlanmadan kesinlikle hesabınızı gizli almayın sipariş iptal edilir bakiyeniz yanar falan e, bunlara da dikkat edersiniz zaten bilindik şeyler bu arada burada gördüğünüz gibi bizim seçtiğimiz TikTok takipçi max 100 adet alınabilir tek seferde sipariş tamamlandıktan sonra tabi istediğiniz kadar alabilirsiniz. E, bu bilerek 100 adet yapılmış. Yavaş gönderim yaptığı için sorunsuz tamamlar 100 adet. Ama yüksek miktarda baya bekletir. Ondan yani. Burada ama diğer TikTok takipçi e, ama burada diğer TikTok takipçi servislerinden 1 milyon takipçi bile sipariş verebilirsiniz. Sorun olmaz. Hızlı gönderim yapar. Sorunsuz tamamlar. Burada zaten max alınabilecek adetler yazıyor. Buraya da istediğiniz miktar yazıyorsunuz. E, 1000 adet fiyatı üzerinden hesaplanıyor. Örneğin Örneğin biz 1000 adet değil de 100 adet girdiğimiz için onda bir fiyatı kesilecek bizden. Burada ben robot diyelim doğrulamasını yapıyoruz. Ve sipariş vere basıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı siparişiniz işleme alındı. Burada da TikTok takipçi sipariş alındı durum gördüğünüz gibi. Şimdi anlık olarak başlayacak gönderim. Evet şu an 413 takipçimiz var arkadaşlar. Şöyle bir F5 atıyorum. Gördüğünüz gibi 540 takipçi oldu bile takipçimiz anlık olarak artıyor. 541 oldu şimdi de. Tekrardan F5 atıyorum. 543 oldu arkadaşlar. Yavaş servis bile baya hızlı gönderiyor bu sitede. Ücretsiz ve şifresiz bir şekilde TikTok takipçi ilesi yaptık gördüğünüz gibi. Takipçi artışı da takipçi artışı daha devam ediyor. Şöyle bir F5 atalım. E, tamamlandı yazmış mı ya da ne, ne olmuş diye. Çi geldi ve takipçi artışı devam ediyor. Tekrardan şöyle bir F5 atayım. 546 takipçi gördüğünüz gibi. Evet şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.